Selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Morgana oynuyorum. Vallahi ilk defa kaldı şampiyon Ranked'da. Şaşırdım, heyecanlandım. Demek ki şanslı bir zamanımıza geldi. Bu Twisted Fate bizi neden pingliyor anlamadım ama problem değil. Kendi oyunumuza bakacağız. Karşımızda Singed var büyük ihtimalle. Bununla pek uğraşmayacağım. Böyle kite'laya kite'laya vurmaya çalışacağım. Dağıtma skill'i yok zaten. Şöyle dürtelim. Güzel. Aslında bu A P olduğu için direkt olarak bunun karşısında olmam birazcık avantaj. Ama şu an atmayacağım. Eğer beni attıysa işte havaya falan kaldırdıysa direkt E'yi açmak daha mantıklı olur. Bekliyorum atmasını. Kalkan sağlıyorsunuz ya. Güzel vurduk. Güzel bir tatlı hasar var Hero'nun. Anlattığım gibi zaten ikisi de banlık şampiyonlar. Direkt olarak hani tutmayacaksınız. Banlayacaksınız. Ne karşınızda göreceksiniz ne takımda. Az önceki el zaten aynı şey oldu. Adamlara diyorum ki banlamayın, oynamak istiyorum. Banlıyorlar yani Hero'yu. O yüzden pek bir şey yapamadım. Kalmıyor şampiyon. Klasikte de oynamak istemedim. O yüzden rank'a girdik falan filan bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Minyon geçti önüne ya. Şaka maka koridoru kazandık gibi. Harun kardeşimizin manası da yok. Şöyle tutturayım. Güzel. De range yok şey için. Skill atmak için. Düz vuruş atmak için daha doğrusu. Çok güzeliz. Hemen lane'i ittirdik. Ben base atayım. Maskeyle başlayacağım. Maskenin yarısını alacağım. Ve daha sonrasında işte Luden'e falan doğru gideriz ama bir tane bot alalım. E gelene kadar bekleyelim. Skill'lerim falan dönsün. Çünkü E açtığım için bekledi. Zaten stunlayamıyorsunuz ya skill'i açınca. Korktu herhalde. Direkt W fullüyorum. Hem lane push açısından hem de hasar açısından falan O P. Çünkü Q açınca mesela Q fullledin diyelim. Q zaten iki saniye vuruyor. Ben ölmüş olabilir miyim? Olamam herhalde. Bana bakar mısın? Bak gelirsen keseriz bunları. Devam et. Korkma korkma. Güzelsin, Yasuo da geldi. Şunu bir stun... Ee, çok iyiyiz. T F'ye bakmaya çalışıyorum ama manam yok. Kalkan attım ona.
Kuleye ölmeye çalışacağım. Oğlum minyonlar dönün de bana vurun lan. Neyse belki bir şeyler yaparız. Ben şuradan kaçmaya çalışıyorum. Singed belki gelmez buradan.
Bizi hasımlarımız şekillendirdi.
Singed geldi ya. Bana yardım var mı? T F gel buraya, bir tek kart at Allah kitap aşkına ya. Acı çekerek oynuyorum oğlum, yardım edin lan. Neyse çocuk kesemedi bizi. Ben ölmeyi falan planlıyordum kuleye ama şanslıyız artık. Ejder'e doğru gitsek mi? Hadi lan çaldın. Helal sana. Direkt olarak başlamaları bence hataydı çünkü smite'ları yoktu ve jungle'ları birazcık geri düştü. Xin Zhao da öne geçtiğinden dolayı buna cesaret etmek risk halindeydi.
Bizi hasım
Problem değil. Biz kendi oyunumuza bakıyoruz. Bunun içerisindeyken E'ye basamıyoruz sanırım ama E'ye bastığımızdayken onu yemiyoruz diye düşünüyorum. Deneyeceğim. İnşallah gelirse Singed kardeşimiz. Deneyeceğim.
ben seçtim.
Alamet oynamak istiyorsa alamette oynarız. Ultim de var zaten. Şunu hemen vuralım. T F'in ultisi var mı? T F'in ultisi yok. Bizimki onu bıraktı bir tur. Kaçmaya çalışıyor. Kaçması gayet iyi. Ben de bir anda disengage koyayım. Adamlar dört kişi geldi bu arada. Onlar da bana koydu. Geldim. Direkt alamete falan da oynayabiliriz. Gel bize. Kalkan falan sağlayacağım da çocuğa. Pek etki etmiyor ki. Çünkü büyü hasarı vurmuyor ya. Şunu ben kesmeye çalışacağım ya. Flash'ım var, gerekirse şey yapacağım arkaya doğru da neyse.
Acı onurdur.
Kulesi olduğunu unuttum. <laughs> Kuleli adam kaçtı güzel bir şekilde. Lane'i de aldık. Valla lane push'u falan çok iyi şampiyonun. Dediğim gibi mid lane'de oynayabiliyorsunuz. Hatta top lane'de bile gördüğünüz üzere oynayabiliyorum ve Singed'a karşı oynadım. Singed çok tank. Geldim tak diye koydum tokadı. Valla beklemiyordum açıkçası. Hatta size başta söyledim. Şuna birazcık hasar atayım, ultiyle belki tek atarız. Güzel vuruyoruz hasarı ya. Ye bakayım. Yok. Buna kule altı girmenin bence pek bir manası yok. Ama şu an belki bir şeyler yapabiliriz. Yok. Manam da bitti şu an. Koridoru ittirip gideceğim buradan ya.
Takımdakilerle oynamak bir tık mantıklı olabilir. Gitti mi bu? Gitti. Birazcık kuleye vuralım. Gold alalım kuleden. Biraz daha vurayım. Tamam. Gold'u aldık. Lane'i ittireceğim şu şekilde. Gelir gelmez. Tak koydum da gelir gelmez de beni kesti sanırım. Atamadı farkındaysanız. Dediğim gibi kitle kontrol falan yemiyorsunuz. Oğlum beni öldüremedi. Vallahi adam <laughs> şu an çok tilt olmuştur. Keşke banlasaydım falan diyordur şampiyonu. Bayağı tilt yani. Düşünsene bir tane Q atıyorsun. Adam çay çorba içmeye gidiyor ya. Oyunu bırakıp çay çorba içmeye gidiyor. Çünkü gerçekten çok yüksek. Ejder'in on beş saniyesi var. W lane'e atacağım ve gideceğim. Geliyorum. Daha ejder bizimki nerede? Bizimki base atıyor. O item için bence gitmesine pek gerek yoktu. Ben de geliyordum da neyse. Adamları aldı onu. Mid kuleyi savunmaya çalışacağım. Buradan direkt alamete falan geçebilirler. Dikkat edelim biraz. Dediğim gibi olacak da sana şöyle bir kalkan sunabilirim. Ulti ile geldim. Bana vurmaya çalışıyor bu. Kalkanı bitti değil mi? Stunladım onu. Vayne'in de manası yok. Şuradan geçem yok. Mid kuleyi alalım. Biraz daha işte Rabadon'u falan bitirirsek daha fazla hasar sağlayacağız. Eğer ki işte orada biraz daha hasar sağlayabilseydim kesmiş olurduk herhalde.
Karanlık bir
Koridoru ittirelim. Ben gidiyorum. Bakın adam hareket edemiyor.
Bizi hasımlarımız şekillendirir.
Tuttum onu tekrardan. Ultim geldi ama direkt işlerine girmem biraz zor. Yasuo'yu gene tuttuk. Bana niye tutuyorsun oğlum? Önünde on beş tane adam var, gelip bana stun atıyor. Vayne vallahi move'lar falan diye korktum ya. Oğlum Pantheon'a baksanıza, birazcık sapık kendisi. Beni falan mı arıyor acaba? Ben maskeyi de tamamladım bu arada. Maskeyi alalım. Şuradan bir tane Zhonya çıkacağım. Çünkü adamların pikleri sapık. Bunlarla pek uğraşılmaz. Burada kimse yok ama şuradan birileri çıkabilir, o yüzden dikkat edelim. Direkt face check'e gerek yok. Dediğim gibi adamlar burada. Yoksa mepek miyim? Diğer telefondan bakıyorum <laughs> adamlar nerede diye. Olabilir. Bizimki ölüyor mu? İyi, Allah'tan ulti atıp kaçabildi. Bunlara disengage falan koysak.
Esaret.
Şöyle tutturdum mu? Tutturamadım. Dikkat edin. Vallahi ölüyorduk ha. Zımbalıyordu bizi. Tersi ulti attı. O yüzden pek bir şey olmaz. Ulti atacağım.
Vayne'e doğru ya da Lulu'ya doğru vuralım. Dikkat. Yasuo ne yapmaya çalışıyor? Şöyle gelir misin? Yok. Bizi ignorladı çocuk. Öldü. Nice. yedi yüz yirmi beş gold aldım. Ejder bulut mu? Tamam. Ben geriden o yemişleri falan yiyeyim. Bizim çocuk da doğdu zaten. Alameti tutabilir. Bu sefer öldük ya. Skillimiz yok ya. Bu sefer de mi ölmedik? Yok ya, ölmüşüzdür ya. <laughs> Ölmedik ya, şaka gibi ya. Singed var ya şu an kafayı yiyor, ben size söyleyeyim. Singed'a ister istemez kışkırtma yaptık. Ben beklemiyorum. Mesela ben Hero'nun bu olayını pek bilmiyordum açıkçası. Vallahi bize bunu gösterdi. Teşekkürler vallahi Morgana kardeşim ya. Zebani gibi bir tane şampiyonsun. Uçuyorsun, kaçıyorsun. Stun yemiyorsun. Fight'ı dağıtıyorsun. Kitle kontrolü uyguluyorsun. Lane push'u alabiliyorsun. Daha ne istiyorsun Morgana kardeşim ya. Her şeyi var şampiyonun valla. O yüzden bozuk diyorum ya. Dağıtıyoruz bak. Koydum. Adam hareket edemiyor ya. Adam hareket edemiyor. Bak bana vuruyor. Zhonya'yı attım. Dikkat şun, ah be. Farmın falan iyi durumda. Adamların can çalmasını engelleyebilmek için. Neydi bunun adı? Yeşil bir item var ya. Morgana mıydı? Neydi kardeşim itemin adı? Onu çıkacağım da bizimkiler fight'ı verdi herhalde ya. Şu ulti atıyorum. Hasar yetmedi ama. Gelirse belki ölür. Hala F F verme, vermeye çalışıyorlar ya. Ben anlamıyorum gerçekten bunları. Oyna, oğlum oynasanıza, neyi kaybettik? Skor yirmi üçe yirmi sekiz zaten. Baron'u büyük ihtimalle şu an indirmişlerdir. Yok, indirmemişler. Belki deneriz. Kalır mı? Şaka gibisin ya. Oğlum bu maç vallahi şaka gibi ya. <laughs> Ben inanamıyorum ya. Vallahi inanamıyorum. Red'i falan ben hak ettim bence şu an. Hak etmemişiz, tamam. Bir tane daha baron çalalım. Belki dener. T F Singed'e ulti attı. Kapatıyorlar bak, dikkat edin. Ben bir de şöyle ufaktan bir skill atayım da Yasuo beni şu an keser, o yüzden pek uğraşmak istemiyorum. Alta direkt buluyorum. Geldim.
Flank atıyor bak bu ama tuttum. O yarım saat sonra gelecek şimdi. Stun yedikten sonra olur gibi. Hala arkada değil mi? Aynen. Bitti oyun ya. Sattılar. Baron buff'ıyla da kesemiyorsanız zaten problem büyük yani. Kalkan sağladım. Tamam. Kes bunu da. Pantheon çok gank attın bize kardeşim. Bunun hesabını Baron'u çalarak ödettik. Olur gibi. Oyunu kazandık baş şaşırdım. F F vermesi değilmiş bence bu iş, değil mi? Oyunumuz bu şekildeydi. Videoyu beğenmişsinizdir umarım. Beğendiyseniz bir like atıp bir abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Hero hakkında düşüncelerinizi falan da merak ediyorum. Onları da yorumlar kısmına yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü Hero'yu e, yeni çıkarttılar. Ne düşünüyorsunuz? Bunu merak ediyorum gerçekten. Valla nasıl kazandık derseniz bilmiyorum. Şansı artık, tevekkülle artık bir şekilde kazandık oyunu. Dediğim gibi umarım eğlenmişsinizdir. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.